Merhaba. Burası Konak Kemeraltı. Şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Saat Kulesi'ni göstereceğim. Burası Saat Kulesi. Dışarısı inanılmaz sıcak. Bir günde hava normale döndü. İki gün önce kazak giyiyorduk. Şöyle. Önceden şu karşısı hükümet konağıydı. Daha sonra kapatıldı, başka yere taşındı. Ama binaya dokunulmuyor. Bu şekilde. İzmirli olup da burada fotoğrafı olmayan insan yoktur diye tahmin ediyorum. Herkesin küçükken, büyükken mutlaka bir fotoğrafı vardır. Temsili burası çünkü. Şu e, ağacın olduğu yerden de Kemeraltı'na gidiliyor. Çok ufak içinden geçeyim. Daha sonra otobüs durağına yürüyeceğim. Çocukken herkesin sevdiği bir yerdi burası. Büyüyünce kimse sevmiyor. <laughs> Çünkü çok sıkıcı. Önceki şeyleri yok. Artık herkes A V M'ye gidiyor. Ama yine de tarihi olarak önemli bir yer olduğu için yine herkes geliyor. Turistlerin yine geldiği gittiği noktalar. Yani birçok kez yanından insan geçtiğinde Rusça konuşan da var.
İngilizce konuşan da var, Almanca konuşan da var. Yani mutlaka geliyorlar. Şu karşıda mesela insanlar muhtemelen Rus. Burada da orkestralar çok fazla bu arada. Şu şekilde. Yabancılarmış zaten <laughs> tahmin ettiğim gibi. Şurası Kemeraltı Sokağı. Burası da aynı şekilde. Tam içine girmeyeceğim çünkü aşırı kalabalık. Bu şekilde butikler var. İşin yoksa, boştaysan gezebileceğin bir yer. Özellikle şimdi insanlar bayram geliyor diye bayramlık almak için daha çok buraya geliyor. Mavi şubesi dahi var. Aslında Mavi'nin kotları çok iyi. Ama baktım ki sırada yedi sekiz kişi var. Hiç beklemeye değmez. Bir kot vardı beğendiğim. Aslında gidip bakabilirdim ama onu daha sonra bakabilirim. Gratisler var. Hala insanlar var yani. Alıcısı var diyebilirim.
Şey oradan.
Şurada küçük bir alt yol var. İnsanlar bu yolu da kullanıyor. Şimdi buradan gidelim.
Anne burayı hiç sevmiyorum.
Burada da küçük mağazalar bulunuyor. Aslında çok güzel şeyler var da çok nadir.
Çok uzun zamandır buraya girmedim. Muhtemelen yolu kaybedeceğim. Aramadayım şu an. Bakalım nereye çıkacağız. En son yıllar önce girdim bu sokağa. Hala çıkamadım. Biliyordum kaybolacağımı. <laughs> Labirent gibi yer. Ah, buldum. Şu yol karşısı üst yol. Karşıda otobüs durakları vesaire var farklı istikametin. Ya da karşıya geçmek için. Çünkü burası gerçekten yol konusunda sıkıntılı bir yer. Otobüs durağına doğru gidiyorum.
Mendil var, mendil al, mendil var, mendil al.
Dediğim gibi yani çok da bir albenisi yok. Ama yine de geliniyor mu? Geliniyor. Şöyle. Şurası da otobüs durağı. Buradan kendi otobüsümü bekleyeceğim. Ve evime gidiyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Küçük bir şey oldu ama yolun üzeriyken göstermek istedim. Hoşça kalın.